Arkadaşlar, bu dersimizde Selim İleri'den bahsedeceğiz. Selim İleri 1949 yılında İstanbul'da doğmuştur. Çocukluğu Almanya, Kadıköy ve Cihangir'de geçmiştir. Liseyi bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi hukuk bölümüne girmiş fakat yarıda bırakmıştır. Üniversiteyi bıraktıktan sonra kendini okumaya vermiştir. İlk öykü kitabı Cumartesi Yalnızlığı'nı 19 yaşındayken yayımlamıştır. Çeşitli dergilerde yazdığı yazılar ile ünlenmiştir. Daha sonra romana yönelmiş, Her Gece Bodrum romanı ile büyük bir çıkış yakalamıştır. Roman ve öykülerinde bireyin iç dünyasını başarıyla yansıtmış, İlk kitaplarında kişilerin iletişim sorunlarını konu almıştır. 2012 yılında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülünü almıştır. Selim İleri yaşam boyunca yazıdan başka bir uğraş edinmemiştir. Roman, öykü, şiir, deneme, tiyatro, anı, inceleme gibi edebiyatın birçok türünde başarılı eserler vermiştir. Selim İleri, bireyin iç dünyasından yola çıkarak içinde bulunduğu dönemi de anlatmıştır. Yalnızlık, yabancılaşma, aşk, aydın eleştirisi, sosyal işsizlik eserlerinde işlediği başlıca konulardır. İlk öykü kitabı Cumartesi Yalnızlığı'nda sınırlı ilişkiler içinde sıkışan insanların yaşamlarını konu almıştır. Pastırma Yazı ve Bir Denizin Eteklerinde öykülerinde duyarlı gençleri ve orta tabakadan insanların acılarını, yalnızlıklarını ve kurtuluş arayışlarını konu edinmiştir. Birey olamamanın nedenleri üzerinde durmuştur. Her Gece Bodrum romanı ona büyük bir ün kazandırmış. Eserde bunalıma giren aydınların arayış ve çıkmazlarını işlemiştir. Selim İleri'nin en önemli romanı Her Gece Bodrum'dur. Yazar bu roman ile 1977 yılında Türk Dil Kurumu roman ödülünü kazanmıştır. Bodrum'a tatil için gelen bir grup gencin yaşadıkları, yalnızlıkları ve düşünsel değişiklikleri romanın konusunu oluşturur. Romanda küçük burjuva aydınının dramı, yalnızlık, yozlaşmış ilişkiler, bireyin açmazlar üzerinde durmuştur. Roman, kalabalık içinde sevgi ve insan açlığı çeken kişilerin dünyasını ele alması yanında aydın kesimin eleştirisini yapması bakımından da çok konuşulmuş, tartışılmıştır. Roman, özgün dili, şiirsel bodrum betimlemeleri ile dikkat çekmiştir. Romanın yazar tarafından belirlenen adı Her Gece iken Attila İlhan'ın önerisiyle Her Gece Bodrum olmuştur. Selim İleri, Dostlukların Son Günü, Her Gece Bodrum, Kırık Bir Aşk Hikayesi eserleriyle ödüller kazanmıştır. Her Gece Bodrum roman, Dostlukların Son Günü, Cumartesi Yalnızlığı, Pastırma Yazı öykü türündeki önemli eserlerdir.